Üzülmek bir kenara ama ben Fenerbahçe adına yani bir Türk insanı olarak bir empati yaparsam, bir Fenerbahçeli olsaydım gurur duyardım takımımla. Çünkü uzun yıllar, belki iki bin beş iki bin altıdan beri böyle bir takım seyretmedim. Önce biraz Rangers hareketli falan gibiydi. Sonra Fenerbahçe bir oyunu eline aldı, sazı oyuncularıyla, kurulan takımla, teknik adamının yaptığı hamleler ki çoğu kişi katılmıyor ama ben katılıyorum.
Oyunu aldı.
Girilen pozisyonlar, atılan goller falan. Fenerbahçe dedim ki artık e, uzatmaya değil de hani Fenerbahçe bundan sonrası için hani bir takım nasıl kurulur, oyuncu nasıl transfer edilir, oyunculardan ne kadar istifade edebilirsin, oyun anlayışı, takım olmak, baskı yapmak, e, hakikaten artık bundan sonraki seneler için Fenerbahçelileri, e, Fenerbahçeli olsam benim için güzel bir maç olur.
Uzatmaya gidiyoruz. Tura gidiyoruz.
Hiç bu kadar güzel bir Fenerbahçe seyretmemiştim.